Yani her şeye verecek aklın var. Buna verecek aklın yok. Öyle mi?
Bu akıl işi değil. Gönül işi Ömer'im.
Benim gönlümün ne dediği belli.
Senin ne dediğin belli mi? İnsan sevdiğine en çok anlamadığı zaman kırılır. Seni sevene gidip kendine anlatman lazım.
Ne diyeceğim? Ben seni çok seviyorum Berrin. Ama Ece ile evlenmek zorundayım. Ne yardan geçebildim ne serden. Ne olur bana yardım et mi diyeyim?
Öyle demek istiyorsan öyle de. İçinden geçeni söyle. Gizleme.
Abi sen hiç aşka düştün mü? Ha? Nasıl böyle rahat konuşuyorsun?
Bir kere düştüm. Öyle bir düştüm ki hayatım ters yüz oldu.
Ne yaptın?
Baktım ki tersi yüzünden daha iyi, öyle yaşamaya devam ettim.
Başladın yine bana bilmece çözdürmeye.
Aşkın kendisi başlı başına bilmece Ömer'im. Ben çözemedim. Bakalım sen çözebilecek misin?
Ben nasıl çözeceğim senin çözemediğini?
Ben korkaklık ettim. Kaçtım. Sen baba yiğit ol. Kaçma. İlla ki çözersin.
Size şaşırıyorum Ömer. Berrin'in yerinde olmak hiç istemezdim.
İsteseniz de olamazsınız, merak etmeyin.
Kadınların senden neden vazgeçmediğini anladım. Kibar görünüyorsun ama lafını da hiç esirgemiyorsun.
Buraya özel hayatımı konuşmaya gelmedim.
Biz artık bir aileyiz. Aramızda özel yok. Her şeyi konuşabiliriz. Ailenin en yakışıklısına da eşlik etmek şansı bana düştü.
Herkes tamam olduğuna göre artık konuşmaya başlayabiliriz. Bir an önce bitsin bu iş.
Acelen ne gözüm?
Buradan daha önemli artık hiçbir işin yok.
O koltuk boş. Orada kim oturacak?
Ona birlikte karar vereceğiz. O koltuk ailemizin kasasının koltuğu.
Zirve dedik. Büyüğümüz dedik. Herif tuttu bizi sünnet etti.
Sünnet iyileşir ağam. Biz onları hadım edelim ki bir daha erkek diye piyasada gezmesinler.
Aferin Tezcan. Ağzın iyi işliyor. Bir de nasıl hadım edecekmişiz onu de.
Bozdoğanların adamları kapında emir bekliyor ağam. Bir lafına bakar. Sana engel olanlara teker teker haddini bildireceğiz.
Kim hangi işi yapmak istiyor?
Vallahi benim yapacağım iş belli. Ben toz işi yaparım. Tatar sevkiyatları yapar. Turan Bey işi kılıfına uydurur. Asıl konuşmamız gereken yenilerin ne iş yapacağı.
Göçmen işini ben yaparım. Altın işinde Kir ve Mahir. Geriye silah işi ve diğer kaçak işler kalıyor. Bir de kasa meselesi.
Silah işi harbiden dolayı Ömer'in.
O işi ben yapmayacağım. Eğer uygun görürse kendisi de silah işini İskender'in yapmasını isterim.
O zaman Ece'yi almak için niye o kadar uğraştınız Ömer? Madem Harbi'nin işlerini yapmayacaktın, neden ortalığı karıştırdın?
Ben kendi menfaatim için bir şey yapmam Süreyya Hanım. Yabancı olduğunuz bir konu olduğu için anlamamakta haklısınız.
Silah işini İskender'in yapması bence iyi fikir. Bu konuya Ömer'den daha hakim.
Kimsenin bir itirazı yoksa silah işini ben yürütürüm. Ama herkes bilsin ki bu benim talebim değil. Benden istenirse yaparım.
Pekala. Silah işi İskender'in. Şimdi sıra geldi kasa işine. Turan Bey.
Cevher Bey'i Ömer hariç burada bulunan herkes iyi bilir. Çoğumuzun uzun süre yatırımlarını o yönetti. Ben derim ki bu iş için Cevher Bey'den iyisini bulamayız.
Vallahi zamanında bana çok para kazandırdı. Bence de uygundur.
Cevher'in yaptığı işi burada kimse tartışacak değil. İşinin ehlidir. Ama bence bu işler için fazla yaşlı değil mi?
Burada bulunan pek çoğunuzdan yaşlı değil.
Para işi farklıdır Süreyya Hanım. İçimizden birinin kalbi teklese diğerleri işi götürür. Ama kasaya bir şey olursa işler kör düğüm olur. Parasız kimse adım atamaz.
Ben de Tatar gibi düşünüyorum. Emin Bey Harbi'nin parasını bugün Türkiye'ye getirdi. Cevher Bey kadar tecrübeli, üstelik daha genç. Eğer uygun görülürse ben bizzat görüşürüm kendisiyle.
Emin Bey de iyidir tabii. Ama Cevher Bey kadar büyük değil. Onun bağlantıları Cevher Bey kadar kuvvetli değil.
Cevher eski dönemin adamı Kirve. Eğer bizler de gerekli bağlantılar için yardımcı olursak, Emin gittikçe büyür, sadakati bize olur.
Madem ortada iki ayrı aday, iki ayrı fikir var, konuşup duracağımıza oylayalım gitsin. Öyle değil mi Kirvem?